Evet, bu videomuzda İngilizce A1 seviyesinde bir test uygulayacağız. A1 seviyesindeki bilgimizi kontrol edeceğiz. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Evet, yine bir özne fiil uyumu, çekimi daha doğrusu. I am a student. Artık oldukça basit. Burada detaya gerek yok sanırım. She blah blah to the market. Yani fiilimiz go. He, she da S takısı alıyor. She goes oluyor. They blah blah playing football. They'de kullandığımız yardımcı fiil are. They are. He blah blah a book now. He, she de S takısı dedik. Reads. We are happy. I am happy. He is happy. Burada we are. Do you like pizza? Geniş zamanda sorulan bir soru olacak. Yani did you like pizza? Pizzayı sevdin mi? O da olabilir. Ama geniş zamanda soracağız burada. Yani did de olabilir cevap. Does you like olmaz. Does she olurdu. Do you like pizza? Şu an pizzayı seviyorum. Bu biraz garip olur. Yani do you like pizza? Daha hoş, daha düzgün olur buraya. I blah blah coffee every morning. Yani şöyle S takısı koyamıyoruz. He, she, it yok. Her sabah içiyormuş. Geniş zaman olacak. Drinking olmaz. Ing şu anki zamandır. Drank past geçmiş zaman. Düzensiz fiil olduğundan drinked değil drank oldu. Ama burada biz geniş zaman arıyoruz. Fiilin yalın hali. I drink. Yesterday diyor ve she diyor. Bu geçmiş zamanda he, she, she was olacak. He was olurdu. They were at school yesterday olabilirdi. Ama burada she var. They blah blah new car. They have olur. He, she, it olsaydı they, he, she, it olsaydı he has, she has, it has a new car. Burada they var. They have a new car. He blah blah go to the park on Sundays. Geniş zaman. Evet, bu videomuzda İngilizce A1 seviyesinde bir test.